Görüşmeleri sizin kendinizi en güvende hissettiğiniz yerde yapacağız. Kuzey Irak.
Bu ulusal mücadelemizde çok önemli bir gün. Polat Alemdar'ın tarihten silindiği, halkımızın özgürlük bayramlarından biri olacak.
Arkadaşlar silahlarınızı alın. TC'ye ilk eyleminizi yapacaksınız.
Kimse buradan sağ çıkmayacak.
Polat Alemdar, örgütle müzakere yapacağın doğru mu?
Görüşmeyeyim mi Hasan?
Görüş, görüş de bunu onlara götür. Gelirken de benim kendi bacağımı geri getir. Ondan sonra o şerefsizlerle ne görüşmek istiyorsan görüşürsün.